Tahiri Bedahşi diye bir zata yazmış bu mektubu. Bir nasihat veriyor. Akllı kardeşim, İsmi gibi temiz olan Molla Tahir'in kıymetli mektubu geldi. Kardeşim, hadis-i şerifte Allah Teala'nın bir kulunu sevmemesi onun faydasız şeylerle uğraşmasından anlaşılır buyuruldu. Şimdi Allah beni seviyor mu sevmiyor mu anlamak istiyor musunuz? Muhammed Aleyhisselam'ı dinleyelim. Faidesiz şeylerle, dünyana ya da ahiretine faydası olmayan şeylerle ne kadar meşgulsen, hayatının büyük çoğunluğu bunlarla mı geçiyor? Allah seni sevmiyor, anla. Uğraştığın şeyler hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında sana faydalı mı? Allah seni çok seviyor. Devam et. Devam et. İşte Allah'ın seni sevip sevmediğinin en net mikyası, kıyası bu hadis-i şeriftir. Bir farzı yapmayıp bir nafile ibadeti yapmak da boşuna uğraşmaktır. Sen bir farzı yerine getirmiyorsun, bir nafile ibadet yapıyorsun. Boşuna uğraşıyorsun. Bunun için ne ile vakit geçirdiğimizi incelemeliyiz. Ne ile uğraştığımızı anlamalıyız. Nafile ibadet mi yoksa farz olan ibadeti mi yapıyoruz? Bir nafile hac yapmak için birçok yasaklar, haramlar işleniyor. Nafile hac ne demektir? Her Müslümanın ömründe bir kez oraya gitmesi farzdır. İkinci defa yaptığın zaman buna nafile hac denir. Şimdi adamın zenginliği var, serveti çok. Nafile hac yapmak istiyor. İki defa hacca gitti, üç defa hacca gitti desinler diye. Desinler putu için hac yapıyor. Bunu yapmak için birçok mekruhu, haramı işlemeyi göze alabiliyorsun. Kul hakkına girebiliyorsun. Aldatabiliyorsun. Fiyat oynamaları yapabiliyorsun. O satacağın ürünün fiyatı 80 TL, hacca gideceksin diye masraf çıksın diye 90 TL'ye satıyorsun. Bu son bir ay bari 90 yapayım ki hac masrafını da buradan çıksın diyorsun. Ya nafile hacca gideceksin diye niye 80'lik ürünü 90'a veriyorsun? Kul hakkı değil mi bu? Kul hakkı. Ticaret kapağı adı altında hakka giriyorsun. Onun cebindeki parayı kendi cebine koyuyorsun. Birçok yasaklar, haramlar çiğneniyor. Umre'ye gitmiştim en son. Yanımda bir kardeş oturdu. Endonezyalı bir kardeş. Bana kibirli bir tavırla şöyle dedi. Hacer-ül Esved'i öptün mü hacı? Dedim ki öpemedim. Çok kalabalık. Oo, ben iki defa öptüm dedi. Biliyorsunuz insanların birbirlerine hava atma durumları farklı farklıdır. Oradaki hacılar da böyle Kabe'ye sarıldın mı? Kabe'nin kapısına sarıldın mı? Mültezeme girdin mi? Hacer-ül Esved'i öptün mü? Gibi birbirlerine böyle bir hava atarlar.
Genç hacılar da özellikle yarış halindedirler. Grup halinde tren yaparlar. 10 kişi Hacer-ül Esved'in yanında bir saatlik nöbet beklerler. Nijeryalı 2-3 tane yarmayı ön tarafa alırlar. Nijeryalılar biliyorsunuz 100 kilo. En hafifi 100 kilodur. Onlar önde anlaşma yaparlar. Arka tarafta Türk hacılar tren şeklinde Hacer-ül Esved'e girerler. Kafalarını içeriye sokarlar, öperler, öperler, çıkar giderler. Ve diğer hacılara karşı bir üstünlük göstergesi olarak havacıva yaparlar. 2 defa, ooo ben bugün 3 defa girdim abi falan. Benim umrem senden çok daha üstün. Alakası yok. Alakası yok. Bana havacıva yaptı, ben 2 defa öptüm dedi. Ben de buna dedim ki kardeş, ona dirsek attın, buna yumruk attın, ona sarıldın, o kadının üstüne çıktın, öbür kardeşine kafayı çaktın, Hacer-i Esved'i öptün. Bir sünneti yerine getirmek için, bir taşı öpmek için 20 tane haram işlenir mi dedim. Bu kardeşe. Evet dedi, burada haklısın, çok kul hakkına girdim. Ama öpmek çok zevkliydi be. Kardeşim ben kabul ediyorum. Bir kere nasip oldu elhamdülillah. 98'de falan Umre'ye gitmiştim. O çok kalabalık değildi. Gece vakti, teheccüd vaktinde girdik oraya. Boş olduğu için yarım saat sıra bekledim, girdim öptüm. Müthiş bir koku. Dünyaya ait bir şey değil. Temas ettim. Harika bir manevi hazzı var. Kabul ediyorum. Çok güzel Osmanlı, atamız Osmanlı'da zaten ona bir gümüş korumalık yapmıştır. Çok büyük hürmet eder Hacer-i Esved'e. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde cennetten indiğini söylediği bir taştır. Ama insanları kırıp geçirecek, kul hakkına girecek kadar da değil. Öyle bir durum olsaydı ben zaten yine girmezdim. Bundan sonraki umremde ya da haccımda Allah nasip ederse bir daha gideceğim. Öyle bir şey olursa, fırsat çıkarsa, orada Bin Selman beni alıp gözaltına almazsa, Cemal Kaşıkçı gibi parça parça yapmazsa, kendisi hakkında birçok videom var. Newcastle'a yardım etti ama benim dergahıma yardım etmedi Bin Selman. Newcastle'a gitti satın aldı adam ya. Bir topçuya 10 milyon euro para veriyorsun. Ben burada dergah yapmışım Selman. Ya insan bir gelir ya. Allah'tan kork. Yani öyle bir gitme durumu olursa, öyle bir sıkışıklık falan oluşursa mümkün değil girmem. Uzaktan selamı veririm. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerin yaptığı hürmeti yaparım. Onlar yaptığı için hürmet ediyorum ben de. Selamımı veririm, geçerim. Kul hakkına girmeye değmez kardeşler. Haram işlemeye değmez. İmam bunu anlatıyor. Birçok haramlar yasaktan işleniyor. Nafile için farzlar iptal ediliyor. İyi düşünmelisiniz. Aklı olana bir işaret yetişir. Size ve arkadaşlarınıza selam ederim.
Bir şiirle bitirmiş. Allah'a kulluk ederim, taptığım dergah bir. Bir lahza ayrılmadım tevhidden, Allah bir diye İmam mektubunu bitiriyor. Allah İmam Rabbani'den, İmam Geylani'den, İmam Muhammed Mustafa'dan övgüler ve selam üstlerine olsun. Razı olsun. Rabbimiz daha mahşere gitmeden rüyalarımızda ellerini öpmeyi bize nasip etsin kardeşler. Muhammed Aleyhisselam'ın elini öptüm çok şükür rüyamda. İmam Rabbani'yi gördüm, elini öpemedim. İmam Geylani'yi gördüm, elini öpemedim. Selamlaştık. Sarılmak ve elini öpmek istiyorum bu iki imamın. Dua ediniz bu kardeşimize ve size. Allah Teala ellerini öpmeyi ve sarılmayı daha rüyamızda, dünyadayken nasip etsin. Amin. Mahşer günü de Mevlam bu insanlarla, bu imamlarla bizi beraber haşretsin. Çünkü Kur'an diyor ki, يَوْمَ نَدْعُوا, o gün nida edilir, çağrılır. Kulle unasin, bütün insanlar çağrılır. Bi imamihim, kimlerle? İmamlarıyla. Bizim imamlarımız bunlar. Biz de bunlarla çağrılmak istiyoruz. Ya Rabbi duamızı kabul et. Amin. Ya mu'in.